Ne bileyim canım.
Korona falan değil, kafayı yersin.
Seni görünce direkt kafayı yer. Bak sen ve ben ikilisi direkt kafayı yersin olarak algıladı ya artık.
Ahmet, tam dur moderatörü de ben alayım. Ahmet, korona ile ilgili bir iki cümle et sonra gidelim ben de bir.
Tamam. Kanka ne yapalım? Yani konuşuyoruz zaten sabahtan beri.
Fikrin ne tam olarak yani?
Fikrim de inşallah önümüzdeki süre içinde falan bitmesi gereken bir
Teker teker yayınımı trollüyorlar.
Trollüyor muyuz?
bitmesi gereken bir hastalık.
Yar- yayına yardımcı oluyoruz.
Ne? Ne?
<laughs> Geç gerekli hastalık.
Evet.
Kendi
Abi ya
Bir şey
üstüne alındı o.
içeriğine destek oluyoruz.
diyeceğim ben.
Ne trollüyor?
Hayır. Bre, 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 ay konuşamadım. Bre, bre, bre. Ben biraz önce Burak'la bir tartıştım da arabada. Telefonuma bakıyorum diye. Çok fazla telefona baktım ya o an. O yüzden onu dedim sandım.
Neden şu an bu, bu konu konuşuluyor bu kameranın karşısında?
Hayır. Hastalık dedi ya, benim telefonum hastalık diyor sandım o an. O da hala kızıyor bazen çünkü.
Arkadaşlar neyse bu korona ile ilgili konuşalım. <laughs> Korona korona yok şu an
Sizin bir basket muhabbetlerinizden konuşun bence.
Ya <laughs> nasıl konuyu
o, o izleyici alakası
<laughs> Alakasız konular.
değiştirmeye çalışıyorsun?
korona korona konusuyla ilgili konuşmak istiyorum. Bize bana ben Instagram'dan linç yemiyorum. Öyle sen yiyor musun?
Ben de çok yemiyorum.
Ben deli gibi bir linç yedim.
Sibil ve hala çok yiyor.
Sibil ve Ayhan niye abi?
Beni,
Kadınlara niye o kadar yükleniyorsunuz?
beni bitirdiler.
Bana hiç kimse yüklenmiyor abi. Bak benim hiç öyle bir problemim yok. Bir şey paylaştım az önce. Ahmetler'de olduğumuza dair. Yani buradayız şu an. Karantina falan.
Hayır zaten bu arada olduysak diyorum ben de. Biz zaten cumadan seninle kaptık. Ben Ahmet'e sarıldım storyler, canım iyi ki doğdun falan.
Evet.
İyi ki doğdun, iyi ki ölüyoruz. Allah yarabbim tövbe.
İnşallah yoktur ya. Bir de insan işte vücudu garip, beyni garip.
Evet.
Kendine hiç olmayacağını düşünüyorsun. Hiç o ihtimali
Ben Tom Hanks olunca bak bana
Az önce bunu
düşünmedim.
geldi.
konuşuyorduk.
Evet.
Bana Tom Hanks'in olduğunu ben duyduğum an böyleyim. Ay, ünlü birinin olduysa bize Türkiye'de falan.
Ayda bak bak.
<laughs> Şimdi linçin ikinci bölümü geliyor bak şimdi hadi bakayım.
Sen Tom Hanks'i misin Türkiye'nin? <laughs> İkinci bir linç yiyecek şimdi.
<laughs> Aynen.
Ben ben
Hayır ama öyle değil. Hani şey olarak söylüyorum bunu. Herkes bunun birazcık devletlerin, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin yaydığı virüs olarak düşünüp yani <laughs> Amerika'nın Amerika'nın hayır ama bu
Amerika Birleşik Devletleri'nin adres veriyor bak. <laughs> Açık adres. United States of America. Buraya bak. Sibil Çetinkaya senle konuşuyor. <laughs>
hayır ama virüsle alakalı herkes şey olarak düşündü çünkü.
Teoriler var çeşitli evet.
Tamam, ben benim de teorim bence bu Amerika'nın işi ve ekonomiyle alakalı bir oyun.
Oyunu.
Aynen öyle. Ben böyle düşünüyorum.
Olabilir.
Bu yüzden de Tom Hanks'in olmasına çok şaşırdım. Çünkü bir şekilde korunabildiğini, hayır ama onların bir şekilde korunabildiğini düşünmüştüm.
Tom Hanks'in Tom Hanks oyuna mı geldi? Ben açıkçası ben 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 korona ile ilgili şöyle zaten el yıkama konusu bugün de konuştuk.
Korunabildiğini koronadan. Koronadan, koronadan.
Elimiz zaten herhalde yıkıyoruzdur diye <laughs> düşünüyorum arkadaşlar.
Evet.
Benim bu benim isteğim insanlardan özellikle ben şimdi çalışmaya devam ediyorum. Mesela arkadan da Ahmet Öksürüp bizi tribe sokuyor. <laughs> Şey, e, benim insanlardan isteğim mesela çalıştığım yerdeki insanlarla beklentim. Biz belli bir ne kadar şimdi nasıl bir aile, ailem ve arkadaşlarım, en yakın arkadaşlarım şu an işte Ahmetlerle görüşüyoruz.
Evet.
Başka kimseyle görüşmüyoruz yani biz. Onlar zaten onlar zaten hep düzenli bir hayatı var.
Doğru.
Çoğunlukla böyle ev, iş ve spor yapıyor. Ahmet çok böyle zaten öyle gezgin bir tip değil yani. <laughs> Aynen Allah'tan. Ben de çalışıyorum. Hiç öyle event event olmadığı sürece, zorunda olmadığı sürece dışarı çıkmıyorduk. Şimdi hiç çıkmıyorum. Rica ediyorum arkadaşlar boş boş gezmeyin. <laughs> Tanıdığınız
Doğru.
Evet. Teker teker yayınım.
insanlarla, Ahmetlerle biz geldiğimizde selamlaşmadık.
Birbirimize çok güveniriz. <laughs> İkimizde de virüs olmadığı açık ama ama, ama yine de dokunmuyoruz bir bak.
Ama aynı yatakta yatıyoruz şu an. Yok yok.
<laughs> Mikrop alışveriş.
Dikkat etmek lazım.
Evet, o yüzden çok fazla korkmak. Bir de bu oyun konusu şey benim için ya. Galiba bu kadar tribe girmek de sağlıklı değil gibi yani. Hani bu sonra etkisini üstümüzden atamayacağımız bir şey dönüşsün istemem açıkçası ben. Hani o yüzden sakince, tedbirli, temiz, vitaminli, güzel yemeğimizi yediğimiz, samimiyetimizi azalttığımız, sosyalliğimize ara verdiğimiz sinema, A V M, restoran, öyle yerlere bir süre gitmeyelim.
Evet evet. Sinemaya, sinemaya gitme olayını ben birinin storiesinde gördüm.
Sonra oralarda çalışması gerek arkadaşlar. Bu ülke, ya dünya batmasın yani.
Evet ya, onu konuştuk. Evet. Ya birazcık ben de o linç olayının açıkçası şöyle
Anladın mı? Bu kadar. Doğru değil mi abi?
Artı bir.
Kötü bir şey söylemiyorum ya.
Evet doğru.
Hepimiz, biz bu dünyada yani şey ölmeyip mesela hapis mi olalım mesela?
evet.
Anlamadım. Hani öyle bir şey de gerek yok yani. Hani bu kadar büyütmeye çok gerek yok. Evet, çok tehlikeli, çok ciddi bir salgın.
Kadar doğru konuşuyor ya.
Hayır, o kadar çok tehlikeli bir salgın ama sadece temkinli, dikkatli, söylenenleri dinleyerek, ara veriliyorsa ara verilsin, saygı duyarak her şey, herkese saygı duyarak. E, bir kavgayı ortama dönüştürmeye, taraf tutmaya, insanlara kötü bakmaya, öksürene ne yapıyorsun, hastalandın, çık buradan ve hani ailenizden birine de olabilir bir gün bu.
Kesinlikle.
O yüzden lütfen anlayışlı olun, sağlıklı kalmaya çalışın.
Evet.
İşinizi, gücünüzü yapın, yemeğinizi düzgün yiyin. Çok fazla tokalaşmayın, öpüşmeyin, <laughs> koklaşmayın. Valla bak biz işte kız arkadaşım, en yakın arkadaşım <laughs> öpüşmüyoruz yani birbirimizle.
Hiç yani. Asla.
Yani selamlaşmadık bile yani.
Böyle gerçekten bu arada hani ne haber falan böyle elimizi falan yapıyoruz anında.
Ne haber falan diye yani. O yüzden lütfen hadi <laughs> dezenfektan falan böyle şeyleri de şey kullanmayın.
<laughs>
Elinize zarar vermeyin çok. <laughs> Elinizi yıkayın güzel güzel. Krem kullanın.
Ahmet yatağınız ne kadar rahat abi.
Burak Yörük'ten.
Şok içindeyim ya. Bak oturdum oturduğum gibi yapıştım buraya.
Ne bu? Benim yatak almam gerek bu arada.
Bir şey diyeceğim bas bak topları dizel.
Tamam bakalım. Gerçekten. Tamam bakalım.
Allah sizi kahretmesin ya. Lükslük seviyem.
Hadi hayırlı yayınlar. Oğlum doktor gibi konuşuyor.
Hadi bay bay.
Duyuyor musun hala?